Bak ne yazıyor. Baraj havzasına girmek yasaktır. Girecek bir baraj havzası kalmamış. Şimdi burada şu şarkıyı dinlemenin tam sırası.
Ellerin bomboş.
Bak şunu geriden bakınca Pınar sanabilirsiniz ama bu ne biliyor musun? Eski İstanbul yolu. Selamünaleyküm. Kurtboğazı Barajı. sekizinci ayın yirmi üçü galiba bugün. Barajda su kalmamış. Şu seviyelerden belli zaten. Hiç bu kadar az olduğunu görmedim. Arka tarafa doğru daha da az. Zaten içeride kimse de yok. Piknik yapmak yasak, mangal yakmak yasak yangınlardan dolayı. Ama su seviyesi gerçekten de çok düşmüş. Bir bakayım dedim, haberlerde çıkıyordu. Canlı görelim dedik. Evet. Su az. Bir de burada takviye alıyor galiba. Çubuk barajından. Kızılcahamam'daki barajlardan. Ama ona rağmen düşük. Şu aşağıda seviye ölçme ölçümü yeri var. Orada bak bayağı bir düşmüş. Ta aşağı kadar inmiş. Demek ki önceden şu dokuz yüz altmış birlere kadar geliyordu. Su da bulanık gibi görünüyor biraz. Bak bu açıdan daha da çok belli. Karşılara bakarsanız görürsünüz ne kadar su seviyesinin düştüğünü. Bu seneye kadar hiç böyle olmamıştır tahmin ediyorum. Ben kırk beş yaşındayım. Yani şu ön tarafa doğru bayağı bir yüksek oluyordu su ama son yıllarda hiç yağış olmadığı için son hali bu. Barajın arka tarafı daha kötü. Gidebilirsem oraya da gideceğim şimdi. Su yok su. Suyun kıymetini bilin ha. Az akıtın. Eviniz beliniz duştan en fazla durmasın. Tuvalete girerken elinizi yüzünüzü yıkarken abdest alırken az az. Maşrapıya koyun, öyle abdest alın. Suyun kıymetini bilin. Çünkü tükeniyor. Burada dolu savağın olduğu yer. Baraj çok dolarsa buradan taşardı. Hatırlıyorum biz küçükken taşardı yani, hatta çoğu yeri su basardı. Şimdi o doluluk oranı yok. Kendi kendine buradan dolduğu zaman taşıyordu. Bu taşma olmayalı nereden baksan bir on sene olmuştur. Belki daha fazla. Çocukken hatırlıyorum kazanın çoğu yerini su basardı buranın yüzünden ama şu anda o kadar yağış yok.
Bak bura Kazan Ovası. Bu barajın suyu ta Çubuk sınırındaki köyler var. Yakup Derviş köyü var. Orada İçören, Ucarı gibi köyler. A köyü. Sancar'a gidiyorum bilmiyorum. Oradan aşağı in, Örencik, Yassören. Yani koca bir alanı sulardı. Eylül, e, Haziran başında su, Mayıs sonu gibi su açılırdı. Ta Eylül'de kapanırdı. Öyle akardı. Bir de ayrıca Ankara'nın içme suyu ihtiyacını karşılardı. Ona rağmen hiç böyle azalmazdı yani. Bu sene doğru dürüst su bile salmadılar. Demek ki eskisi gibi sulama alanları olsa, ekim alanı olsa hiç yetmeyecek. Yani o kadar yağış alıyordu önceden buralar. Şimdi virane, yani şu gördüğünüz alanı hep suluyordu bu kanal. İçeri bomboş. İnsanoğlu kendi eliyle kendi sonunu hazırlıyor. Yani doğru dursala, doğru dürüst piknik yapsalar buralar yasaklanmaz. Yani bugün cumartesi, şimdi şuraların insandan geçilmiyor olması lazım. Ama gel gör ki sadece güvenlik görevlileri var. Sessizliğe bürünmüş. Burada bomboş. Normalde diyorum ya, şuraya arabayı park etmek mümkün olmuyordu. Yasak. Onaçça duraydınız da şurada güzel güzel piknik yapaydınız olmamıydı. Ya. İnsan nüfusu arttık, arttıkça tabiatın dengesi bozuluyor. Ne su kaldı, ne eski günlerden bir anı kaldı. Her taraf beton, araba, şuna bak. Böyle olmasına rağmen hala da gelip gidiyor millet. Ya. Sonumuz iyi diye de bakalım. Bak şu gösterdiğim yer eskiden su doluydu. Şimdi sadece dere akıyor oradan. Yani kuruluğu bu kadardan anlayın. Buralara kadar su gelirdi. Kurumuş. Hemen E beşin kenarı bura. Bak bu alan komple suyla doluydu. Bak orada kalmış. Şuralar hep çekmiş. Ya. Sadece Bazar Deresi'nden gelen çay akıyor. O da herhalde yukarıdaki barajlardan birinin suyudur. Şöyle ta o karşılara kadar gidiyordu bura. Şuralar neyi suydu. Şuraya iniyordum. Şuraya kadar suydu. Bitmiş yani. Kuru. Her yer kurumuş. Yağmur yok, yağış yok. Bak şunu geriden bakınca pınar sanabilirsiniz ama bu ne biliyor musun? Eski İstanbul yolu. Açığa çıkmış bak. Buradan su çekilince ta oralara kadar suydu. Asfalt kırıntıları bile duruyor. Bak görüyor musun? Aha işte.
Asfalt buradan böyle eski Ankara İstanbul yolu. E beş buradan geçiyormuştu önceden. altmış yedi yılından sonra baraj yapılmaya başlayınca o da sular altında kalmış. Ya burayı da kapatmışlar zaten, daha ileriye gitmek gidilmesin diye. Ağır da bir koku var. Son durum bu. Buralar çekmiş yani. Şuralara kadar doluyordu bak. İz belli. Ta şuralar doluyordu. Bazen daha ileriye gidiyordu. Hiç bu kadar azalmamıştı. Bu arada İstanbul yolunda görmüş olduğunuz belki seneye çok yağış olacak. Bura kapanacak. Bir görün şöyle buradan kimler geçti kimler. Eskiden. Şimdi üst taraftan gidiyor yol. Bir üstten. Yani biz de arabamızla şuradan bir geçem de nostalji yaşayalım. Şu anda Kurtboğazı'nı besleyen bir bura var. Bu da Pazarköy'ünden geliyor. O Eğrekkaya Barajı'ndan niye geliyor herhalde. Şu taraftan çubuktan bir geliri var. Onun dışında bir geliri kalmadı. Bu da kurursa, yukarılarda kurursa Allah bura hapı yuttu, Ankara susuz kalır. O yanda Çamlıdere Barajı var ama yeter mi yetmez mi belirsiz. Bura büyüdü bayağı. Ama bak şu anda kala kalmış çöl gibi la. Ya. Evet, bu yol yapıldığında ve aktif olduğunda ben dünyada yokmuştum. Çünkü bu baraj altmış yedide yapılmış. Ben seksen bir doğumluyum. Sular altına kalmıştı. İstanbul yolu, Ankara İstanbul yolu. Şimdi içinden gitmek nasip oldu bak. Gidiyoruz üstünden. Bu yoldan geçenlerin çoğu belki de ölmüştür ya. Baraj böyle kuruyunca her şey ortaya çıktı. Ya. Dünyanın halleri böyle işte. Aşağıda koyun, kuzu, keçi yayılıyor. O tarafları kapatmışlar. Biraz daha gideyim dedim ama kazmış kepçe. Buralardan gelip geçen olmasın diye. Durum bu. Al sana Kurtboğazı Barajı. Suyu tasarruflu kullanmaya başlasanız iyi olur bence. Çünkü durum bayağı bir kötü. Bak ne yazıyor. Baraj havzasına girmek yasaktır. Girecek bir baraj havzası kalmamış. Bu gidişte bu tabelalarda ihtiyaç kalmayacak. Ya. Keşke su olaydı da biz baraj havzasına girmeyeydik. Şimdi burada şu şarkıyı dinlemenin tam sırası.
Ellerim bomboş, Yüreğimde bir sızı.
Burada Bazar Köyü'nün oradan giriş. Şurada Bazar Deresi akıyor. Bak orayı kapatmışlar. Piknik yapanlar ne oluyor? Girmesin diye. Oraları kapatmışlar. Abartısız su buralara kadar geliyordu. Bak orada tabelalar var. Suya girmeyin falan filan. Yani burayı geçtin daha aşağısı da berbat. Şimdi şu aşağıdan Bazar Deresi akıyor. Şuraları kazmadan önce buralarda çok piknik yapıyorlardı. Artık zor. Bak hep yarmışlar buraları. Bazarköy Köprüsü'nden bu yana dönerken jandarma var. Jandarma orada çevirme yapıyor. Piknik yasak, ateş yakmak yasak. Eylül mü, Ekim mi, Ekim'in kaçına kadar bilmiyorum. Zaten buralar da sessiz. Bak önceden şuralarda falan çok adam vardı. Belli değil mi zaten bak. İnsanoğlu geçtiği yeri böyle yapar. Yedin içtin bir al da git ne var. Şuna bak. Bazar deresi, Bazar deresi, Bazar deresini de içine yettiler. Bak buradan da su geliyor. O karşıdan da geliyor. İşte bu baraja doğru giden su. Yukarı köylerden, barajlardan işte her nereden geliyorsa geliyor. Ama buranın durumu da içler acısı. Şu pisliğe bak. Yani gelip buraya affedersin sıçıp gitmenin bir anlamı yok ki ya. Herkes yediğini içtiğini güzelce poşetine alıp gitse. Değil mi? Şu hale bak. Oradan bu yana gelene kadar her ağacın, her dalın dibi böyle. Bak karşıdaki pisliklere bak. Günah günah. Sonra da su bitti, kuraklık oldu, bilmem ne oldu. Çevrenin dengesi bozuldu. Bundan otuz kırk yıl önce burada kimse yokken ne kadar güzeldi buralar. Ama şimdi önüne gelen buraya dönüyor. Döndüğüne bir şey demiyoruz da şu pislikleri bir alıp gitseniz, getirdiğiniz pislikleri. Yazık yani. Şu karşıya geçebilirsem oradan daha çok akıyor. Oraya bir bakacağım. Şu çiçeklere ne iyi bakın. Bundan sonraki senelerde bunları da göremeyeceğiniz. Bu son akan su belki. Pisliğin içinde her taraf. Yazık yani, yazık. Çöp. Şu hale bak. Bunun önlemi nasıl alınacak? Bunun önlemini alamam. Bunun önlemi vatandaşın kendinin bilinçli olması. Hele ilerideki çöp yığınına bak. Günahla günahla. Yani şu güzelliğe yakışıyor mu? Her taraf yemyeşil ama orada çöp yığınları. Al sana Bazar Deresi. Görüyor musun Bazar Deresi'nin halini?
Bir çöp yığını da orada var. Su geçtiği yere hayat veriyor. Ama değeri bilinmiyor. Kısa süre sonra çok acı bir şekilde değerini anlayacağınız bu suyun. Ya. Şu ağaçların gölgesi yeter. Buradan açığa çıktığın zaman ne kadar sıcak olduğunu anlıyorum. Ya. Ben dışarıda çektiğim çoğu videolarda söyleyince bana kızıyorsunuz. İnsanoğlunun elini değdiği her yer yok olmaya mahkum. Ne derseniz deyin. Bak ağaç dibi ne güzel. Ama gel gör ki çöp deryası. İnsan nüfusu arttıkça doğanın dengesi de bozulacak. Her şey mahvolacak. Bak adam halıyı neyi toplamadan gitmiş. Halıyı, kilimi. Çubuklu Yaşar bile halıyı kilimi toplayıp da gidiyor. Şuna bak. Görüyor musun? Konserve şişeleri, rakı şişeleri, içki şişeleri, maden suyu mağaran. Ne biçim bir şey buraya? Belediye gelecek burayı bir kereliğine temizleyecek. Ondan sonra da kimseyi koymayacak. Aha böyle olduğu gibi. Şimdi bak yasak. üç beş bebe yüzüyor şurada. Onun dışında ne piknik yapan var, ne içen var, ne affedersin sıçan var. Şöyle doğayı korumaya alacaksın. Her yerde piknik yasak. Git evin içinde ne yiyorsan ye. Doğayı kirletme. Bana kızma. Hayatın gerçekleri bu. Bu söylediklerimi de kulak ardı etmeyin. Her geçen sene daha da kötüye gidiyor. Pislik de arttı, her şey arttı. Yeter gali. Bıçağın altına beni dolandırıp durman. Dolandıkça adamın morali bozuluyor. Bak her taraf pislik. Ben de gali eve gideyim, biraz dinleneyim. İnşallah düzelir. Bu sene güzel bir yağmur yağarsa Allah'ın izniyle bir şeyler olur. Kar yağması lazım, kar. Çokça. Bu dereler coşsun. Bu baraj dolsun. Ankara'mız susuz kalmasın. Kuraklık olmasın. Hadi. Allah'a emanet olun. Ben gidiyorum.